Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan selam herkese. Bugün Hello Neighbor Hide and Seek'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son oyuncak falan toplamıştık durmadan. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam, şimdi bakalım bir. Oo, dikkat edin yazı. Ne yapıyor lan orada? Neyse dur bir. Gördün mü bizi? Lan. Hop. Tamam. Geçen bölümde baya bir oyuncak toplamıştık arkadaşlar. Bakmadığımız neresi kaldı bilmiyorum. Bak orası var doğru. Oraya gitmemiştik. Gidememiştik daha doğrusu. Onun dışında ee, göreceğiz. Bakacağız bakalım. Orasını da işaret ediyor. Orası neresi yalnız? Bakalım. Ha or orayı biliyoruz. Ne oluyor ya? Evet. İnelim şöyle. Hop. Atla bakayım şuraya. Oo, nereden gördün lan bizi yine? Tipe bak ya. Wilson gitti, oğlu geldi. Buraya gelemezsin değil mi? Oha, kaç. Bak hele ya. Gelişe bak. Kaç kaç. Hop. Yine aynı yere geldik. Evet. Aa, burası var. İn bakayım bir. Hop. Oh, düştük ya. Aa, şapka. Şapka gerek yoktu sanki ya. Bırak şunu. Biz buradan oraya gidememiş miydik ya en son? Dur bir daha deneyelim bir. Hop. O bu sefer olacak sanki lan. Hayır ya. Hayır ya. Yok, oraya gitmek için başka bir yol bulmamız lazım gibi geldi bana. Şöyle etrafıma bakıyorum da. Buradan gidebilir miyiz oraya ya? Evet, neden olmasın bir. Oo, dur. Şöyle gel bir kapat şuraya bakayım. Lan lan dur. Kapat şurayı. Tamam. Şimdi gidebiliriz aslında ya. Hop. Oo, gidiyoruz lan. <laughs> Gel bakayım. Bak burada da oyuncak var. Fil Necati'yi bulduk. Burada başka bir şey yoktur herhalde ya. Bakalım yine de. Ne olur ne olmaz. Ne oluyor ya? Etrafa bakalım şöyle bir. O zaman Fil Necati'yi de götürelim. Gel bakalım Fil Necati. Sen de gir. Oo. Saat ilerledi yine. İyi o zaman. Burada peki başka oyuncak var mıdır acaba ya? Bir deneyelim şansımızı. Atla. Oo. O ne lan? Orada da oyuncak var. Lan. Ya yine bizi gördü.
Atla atla atla. Oo. Aha. Bir tane daha fil Necati. Al şunu da. Burada başka bir şey var mıdır acaba ya? Lan. Ses geliyor. Ne oluyor lan? Bu ağaç bir değişik geldi bana. Maymun mu var lan orada yoksa? Vallahi bir şey var ya. Maymun mu lan? Maymun musun lan, konuş. Dur şöyle atlamayı deneyelim. Hop. Hayır. Aha orada da bir şey var. Ne bizi gördü bir yerden. Gel şöyle. Burada maymun var ya. Nerede o maymun? O maymun mu lan? Ya ooo, dikkat dikkat, kaç kaç kaç. Kıl payı ya. Dur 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 dur. Atla şuraya. Tamam. Orada da bir şey var ama ben tam çözemedim. Nasıl ulaşabiliriz oraya? Biz ne almıştık? He. Fil Necati'nin kuzeni. Aa bak burada da bir şey var. Tamam. Şimdi gel bakayım. Lan dikkat et. At şunu da. At şunu. Şimdi ne yapacağız? Oraya gideceğiz. Peki. Ya yine sen. Olamaz. Olamaz. Kaç. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Amaçsız bir şekilde buraya geldik yine. Pekala. Burada şapka var. Dur şuraya bir atlasana. Oo, boom. <laughs> Burada bir şey yokmuş. Neyse gel o zaman. Oraya ulaşabilir miyiz lan? Yok ya. Al şunu bakayım. Bak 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 orada gördüm. Gördüm seni. Ama o da beni gördü ya. Vallahi var ya. <laughs> Neyse dur şimdi. Orayı kapatmamız gerek. Oraya ulaşacağız. Evet. Aşağıda mı lan o? Ya bırak peşimizi artık. Ne yapsak? Böyle yaparsam. Tamam, görmedi bizi. Çok iyi. Gel şöyle. Gel gel gel. Aa maymun. <laughs> Ne kadar tatlı lan. Ve bak.
Ne kadar tatlı şey ya. Bir tane daha oyuncak bulduk. Güzel. Şöyle bakacağım. Orada mı diye. Görünürde yok. Tamam, güzel. Bakayım. Oo, nereye gidiyoruz lan? Allah. Bir altımıza mı kaldı o? Hayır. Çok iyi. Bu ne? Tamam. İki tane oyuncak bulduk. Güzel. Tamam, biz hızlı olalım. Görme bizi. Koy. Koy şunu da. Lan ne kaldı lan? Bir şey kaldı mı ya? Her şeyi topladık oysa ki. Allah Allah. Ne kaldı acaba? Bak burada bir şey var ama tam anlamadım burada ne olduğunu. Aa bak o, o kalmış olabilir mi acaba? Gel lan buraya. Hayda. <laughs> Bunu nasıl yakalayacağız ki? Bizi görecek yine ha. Dikkatli olalım. Aa orada. Gel lan gel. Kaçıyor ya. Bunu nasıl yakalayacağız? Lan acaba bu taşlarla delikleri mi kapatacağız yoksa? Dur. Oo bak oraya gitti. Gel lan. Ben anladım galiba ya. Niye kapanmadı? Gel şöyle. Kapat. Tamam. Kapandı galiba. Şimdi nereye kaçacaksın? Hop. Oo, nereye kaçtı o? Oraya mı kaçtı? Bekle lan. Hop. Koy şurada. Hayır dur. Tamam. Şimdi nereye kaçacaksın bakalım. <laughs> Aa. Nereye kaçtı o ya? Buraya kaçtı galiba ya. Allah. Görmedin değil mi? Tamam tamam güzel. Bir tek orayı kapatmadı galiba. Orayı da kapatacağız. Ondan sonra artık yakalarız diye düşünüyorum ya. Aman dikkat ha. Oo orada. Ne yaptı lan? O taşa ne oldu öyle? Gördü bizi. Kaç kaç. Lan bu taş gitmiş. Nasıl oldu bu ya? Orayı da kapatmamız gerekiyor. Gel lan bakayım.
Dikkat. Acaba daha küçük şeylerle mi kapatmamız gerekiyor burayı? Sesi geldi lan sanki. Neyse dur bakayım. O ne? Ha, bir şey değilmiş bu. Oo, dikkat et. Şimdi nasıl yapabiliriz acaba? Nasıl yaparız? Duvar mı? Bak bak ya. O bizi gördü bir de o. Allah hayır. Bir de seninle uğraşacağız ya. Ben nerede görmüştüm o kutuları ya? Orayı bulmamız lazım. Çık şimdi. Kutu bulmamız lazım. Kutu kutu. Nerede kutu? İki saat aramanın ardından nihayet kutuları bulabildik. Ulan ya. Oo dur lan. Ya yine mi ya? Bırak peşimi artık ya. Bırakmıyor ya peşimi bir türlü. <laughs> Şimdi şura, şurada var bir delik. Orayı kapatalım önce. Dört tane kutumuz var. Bir tane oradaydı. Hallederiz ya. Gel şöyle. Tamam şimdi şurayı kapa önce. Dur dur dur. Lan. Tamam. Tamam birinciyi kapattık. Tamam burayı da kapat. Tamam. Burayı da kapattık. Okey. Kapa şurayı bir. Bence olur ya, neden olmasın? Nereye gitti bu şimdi? He. Şimdi kapağını kısıldın işte. Bak ya. Al şunu. Tamam çok iyi. Nereden geliyor? Oo, çok kaç kaç kaç. La şuraya. Koy şunu da. Ee, lan. Oo, kaç. Geriye ne kalmış olabilir ya? Hala bitmedi. Ya da bitti biz mi bilmiyoruz. Aa orada da bir şey var. Şansa bak lan. Lan dur dur. Şansa bak lan. Tam da zamanda çıktın karşıma. Ama şimdi o orada bekliyor. Şöyle atlayalım şuraya. Hiç görmesin. Peki tamam. Ya uzaklaş bir buradan. Bak ya. Tamam tamam çok iyi. Çok iyi. Gel şöyle hop. Dikkat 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 dikkat.
A few moments later.
Tamam bu sefer olacak. Oh be. Ya bu kadar zor muydu gerçekten ya?
Tamam, şimdi onun uzaklaşmasını bekleyelim. Tamam hadi bakalım. Tamam. Gel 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 gel. Tamam, nereden bizi gördün yine ya? Tamam şunu da koy. Tamam. Lan bitmedi mi ya lan? Hayda, ne gördü bizi? Niye hala bitmedi anlamış değilim ya. Aa, saymamış bunlar galiba. Baştan şöyle. Tamam. E. Lan hala bitmedi bu. Ne eksik acaba ya?
A few minutes later.
Arkadaşlar son oyuncak da buradaymış. Bakın. İnanılmaz gerçekten ya. İki saattir bunu arıyorum. Ve okla gösteriyormuş bunun yerini. Gerçekten inanılmaz ya. <laughs> Neyse al şunu. Bunun son olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında oyuncak kalmamıştır herhalde ya. Her tarafa baktım çünkü. İnşallah son oyuncaktır yani. Oyuncaklardan da soğudum lan. At şunu. Oh be. Oh. <laughs> Bitti sonunda ya. He. Lan bizimkiler, bizimkiler büyüdü mü ya? Sanki büyümüş gibi geldi bana çocuklar. Bitti galiba. Nihayet ya. Oyuncaklardan soğudum. Aha. What? <laughs> Şaka mı lan bunlar? Şunlara bakın hele. Aa. Yine mi saklanıyoruz? Ya herhalde bunlar kendi hayal dünyalarında yaşıyorlar gibi geldi bana. Yine sayıyor bu. Neyse arkadaşlar, videoyu burada noktalayalım. Umarım keyif almışsınızdır. Oyun gerçekten tuhaf ilerliyor. Ne olacağını merak ediyorum doğrusu. Neyse o zaman şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.